Evet, evde bulunduğumuz günlerde sevgili BiHabersiz T V izleyicilerim neler yapıyorum bir günde. Bakın gördüğünüz bunlar e, et tavuğu olacaklar civcivlerimiz. Küçükken satın aldık. Bunlarla ilgileniyorum. Bunları satın alıyor, aldık. Bunların yemlerini veriyoruz, sularını veriyoruz gördüğünüz gibi. Bunlar daha büyüyecek ve devam ediyoruz. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi mini bir sera yaptım tohum amaçlı. Salatalık, sol taraf patlıcan, sağ tarafta da biber mevcut. Bu şekilde burada büyüyecekler. Büyüdüklerinde de hemen yan tarafta bunları ekeceğim. Bahçem hazır. Evet, görmüş olduğunuz bu alana az önceki tohumları ekmiş olduğum e, sebze fidelerini buraya ekeceğim. Yan tarafta sıralı halde gördüğünüz ağaçların diplerini çapaladık, hazır ettik. Baharın gelmesiyle burada soğan ve sarımsak ekmiştik. Evet, burası kümes. Kümesime giriyorum. Tavuklarımız burada. Akşamlar yatıyorlar ve buraya yumurtluyorlar. Bakın biri bir köşede yatıyor. Diğerlerine bakıyorum. Burada yatıyorlar. Bir tane o köşede var. Bir tane burada yatıyor. Diğeri burada. Yatanlar doğurmuş bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yumurtamız şu an bir adet mevcut. Diğerleri yatıyor daha. Bir tanesini aldım burada. Burada yine sularımız var. Evimiz sobalı olduğu için gördüğünüz gibi kovaları bu şekilde hazır ediyorum. İki adet soba var. Çocuk odasında ve oturma odasında bu şekilde. Tabi Nisan ayı geldi. Bugün itibariyle de havalar ısınıyor. Bugün dört Nisan. Kömürümüzde zaten bir torbadan bir torba var, bir diğeri de dibinde kaldı ve bunları doldurdum, hazır ettim. Artık akşamları yakarız. Gün içinde yakmayız sobayı. Bu şekilde bittikçe de kovaları dolduruyorum. Evet, dinlenme açısından da gördüğünüz gibi burada masamız, sandalyelerimiz, çayımızı burada içiyoruz. Bu şekilde evimizin ön kısmı. Üzüm asmamız var orada. Evin yanlarında ve arka kısımlarında fidanlarım var. Bunların bakımıyla da ilgileniyorum. Diplerini çapaladım, budamalarını yaptım. İlaçlarını sıktım, bordo bulamacı sıktık tabii. Şu an artık baharla birlikte ilerleyen günlerde farklı bakımlarını da yapıp devam edeceğiz.
Bakımlarını. Yan tarafta yine görmüş olduğunuz gibi burada da bir ceviz fidanım var. Buraya az önce de gösterdim sebze ekeceğimiz yer. Elma, kiraz ve nar var burada. Evet. Bu şekilde kalın sağlıcakla diyorum.